Bir varmış bir yokmuş. Bir okul çantasının içinde rengarenk kalemlerle dolu bir kalem kutusu yaşarmış. Mavi, yeşil, kırmızı kalemler, silgiler ve cetveller hep birlikte yaşar. Her sabah sınıfın ışıklarıyla birlikte yeni bir güne uyanırlarmış. Her gün içlerinden biri seçilir, satırlarda gezdirilir, yeni bilgilerle dolu kağıtlara iz bırakırmış. Ama içlerinden biri diğerlerinden biraz farklıymış. Ne ucu düz kalırmış, ne kapağı kapanırmış. Rengi mavinin ve morun arasında karar verememiş gibi bir tondaymış. Kalem kutusundaki diğerleri onun garipliğine alışamamış. Günler geçtikçe o kalem hep kenarda kalmış. Hiç seçilmemiş. Kendini eksik ve işe yaramaz hisseder olmuş. Bir gece sınıf sessizleştiğinde kalem kendi içinde bir dilek taşımış. O dilek yalnızca birinin onu gerçek haliyle fark etmesiymiş. İşlevinden öte, kim olduğunu görmesiymiş dileği. Ertesi sabah sınıfa yeni bir öğrenci gelmiş. Çantasını açtığında kalemini yanında getirmediğini fark etmiş. Kalem kutusuna yönelmiş. Kapağı kapanmayan o arada bir şey, kalem ilk kez seçilmiş. Kalem elin sıcaklığını hissettiğinde şaşırmış. İlk başta biraz zorlanmış ama sonra sayfalarda iz bırakmaya başlamış. O gün sınıfta en çok yazılan kalem o olmuş. Diğer kalemler bu duruma şaşırmış. Ama o kalem ilk defa kapağını umursamamış. Renginin bir kalıba sığmaması artık ona eksiklik değil, özgünlük gibi gelmiş. Ve o andan sonra kalem kutusunda bir şeyler değişmiş. Çünkü herkes anlamış ki bazen farklı olmak en güzel renktir.